Yani bunlar maliyet de girmedi değil mi? Hayır. Şunu şöyle yazayım sana. Maliyet de değişmemişti değil mi bunun? Hayır, bunları ellemedim abi. Kardeşim. Şunu da vereyim sana. Biz dahil oluruz. Siz bu arada bunlara bakmışsınız değil mi? Benim yani e, ortalama tahminim zaten son bir ayda söylenti vardı. E, sigarada yüzde otuz, alkolde yüzde kırk gibi totalde bir zam geçişi on ikinci ayla birinci ay, birinci ay arasında pardon e, geçişi bekleniyordu ki bu başladı da zaten. Zaten geçen sene on yedi, on sekiz, yirmi lira olan sigaralar şu anda otuz üç otuz dört T L. otuz üç oldu ve, ve bu ciddi bir e, artış. Ya tabii sektör zaten e, pandemiden sonra ciddi anlamda küçülmeye gitti. Üzerine de sürekli zamların gelmesi ve bu Ö T V zamlarının çok çok yüksek olması doğal olarak bu sektörü fazla küçültüyor. Birçok iş yeri kapanıyor. E, doğal olarak yani e, ciroyu da çok düşürüyor. E, satışı elbette ki çok ciddi anlamda azaltıyor. Çünkü sürekli pahalı, insanlar için çok büyük bir lüks haline geldi. E, alkol ve tütün ürünleri kullanmak çok büyük lüks, lüks haline geldi. E, doğal olarak ya insanlar ya kaçağa başvuruyor ya sarma tütünlere başvuruyorlar. İnsanlar zaten nakit çevirmiyor. Sürekli kredi kartıyla alışveriş yapıyorlar. Ama bir suyu bile kredi kartından çekileceği noktaya gelmişiz. Doğal olarak bizim ciromuza ve kazancımıza yansıyor. Çünkü dört beş altı sene önce biz gayet memnunduk bu işten açıkçası.
Bugün itibariyle artık zamlı listeler gönderilmeye başladı. İşte sabah firmanın bir tanesi yollamış. Ürün fiyatına yüzde yirmi zam yapmışlar. Zaten önümüzde yani iki bin yirmi ikinin başıyla iki bin yirmi üçün başının arasındaki fiyatı konuşmak bile istemiyoruz. Çılgın rakam farkı var. Valla yüzde yüzün üzerinde. Biz zamların tamamını yansıtamıyoruz. Biz şimdi zamların tamamını yansıtsak, yani şu an kırk liraya sattığımız bir içeceği en az altmış beş yetmiş liraya satmamız lazım. Biz karlılıklarımızdan ciddi anlamda fedakarlık ediyoruz. Biz ayakta durmaya çalışıyoruz. Kazanıp üstüne bir şey koymayı unuttuk artık. Tabii vergiler yükseldikçe, fiyatlar yükseldikçe sahte içki üretimi ciddi oranda artacaktır. Bunun önlenmesi lazım. Birçok işletme bir şekilde ayakta duruyor, garip bir şekilde. E, garip bir şekilde biz maliyetlerle mücadele ederken onların bu maliyet onları etkilemiyorsa demek ki bir şey vardır. Bunu düşünmek lazım. Bu kiralarla, bu maliyetlerle, e, bu kar marjı ile bu işin uzun süre sürdürülebilmesi mümkün değil. Yürümez. İşte en basiti kira artışları ile ilgili konutlarda kira artışlarına bir sınır getirildi. İş yerlerine bir sınır getirilmedi. E, getirilmediği sürece yüzde yetmiş, seksen, e, hatta hatta doksanlara varan kira zamları var.
Bunlar nasıl ödenecek bilmiyoruz. sekiz bin beş yüz liraya asgari ücret belki insanların alımı için çok büyük para değil bu fiyat kargaşası içerisinde ama bizlerin de küçük ve orta ölçekli işletmelerin de e, mali yapılarını ciddi oranda bozdu bu.
Üç sene önce biz burayı açtık ve üç sene önce biz kişi başı fiyatlarımız yüz otuz yüz elli T L kişi başı fiyatlardayken bugün geldiğimiz noktada ki daha zamlar yansımadan biz sekiz yüz T L'leri görmeye başladık. E, muhtemeldir ki bu son zamlarla beraber gelecek olan rakamlarda da bin T L'lere çıkacak. E şimdi, e, böyle bir durumda da, e, mecburen yani bize yaptığımız ürünlere gelen zamların atıyorum bir yüzde otuz zam geldi, yüzde kırk zam geldi. E biz aynı oranda yansıttı, yansıttığımız zaman, e, müşterilerimiz ciddi anlamda tepki gösteriyorlar. E, İnsanlar artık yedikleri her şeye dikkat eder oldular. Yani eskiden o bol bol masalar yok. E, dolayısıyla bu tepkilerle karşılaşmamak için yansıtamıyoruz. Ama yansıtamadığımız noktada da e, bu sefer de bunu, e, amorti etmeniz gerekiyor kendinizden. E, bu ne kadar mümkün? O da çok mümkün değil. Bir yere kadar gidebilirsiniz bu şekilde. Bizim birçok mezelerimizde süt ve süt ürünleri kullanılıyor. Yani alkol kadar, en az alkol kadar bizi zorlayan kalemlerden biri de süt ve süt ürünleriydi. İnanılmaz derecede, e, sürekli bir fiyat değişikliğine gidildi. E, zaten ürünlere gelen zamları yansıtamamakla beraber kiraya gelen bu yüksek miktardaki zamlar da, e, tamamen artık kiraları, kiraların ödenemez hale gelmesine sebep oldu. E, bu da dolayısıyla işte sonucu, e, personel giderini karşılamayıp kira giderini karşılamayınca, e, yaptığı işte müessese bu sefer mecburen kepenk kapatmaya gidiyor. E, bu da bizim ülke ekonomimize zarar.